Şimdi de Rukiye Kılınç kocasını öldürdü mü, Murat Kılınç mı öldürdü? Bu soruya yanıt aramayı sürdürüyoruz. Şimdi e, abisi Veli ve diğer abisi İsmail e, olayı başka bir boyuta taşıdı. Biz artık katilin içeride olduğunu biliyoruz. Katil içeride, değil mi? Katil içeride vurmuş Yılmaz Hoca'yı.
Evet, evet.
Bu noktaya geldik iki ay sonra. Şimdi katil içeride. Hangi elle sarıldın Yılmaz Hoca'yı bir daha soruyorum.
Sol.
Sol elle sarıldın.
Evet.
Emin misin sol elle sarıldın?
Eminim sol elim.
Tamam. Peki sol elle sarılıyorsan swap nerede çıktı? Orhan Bey söylesin.
Swap e, olay yeri incelemenin yaptığı şeyde sağ tarafta yoğun.
Sağ. Evet.
Bayağı yoğun olarak çıkıyor.
Uçuşanlar üstüme uçamaz mı memur bey?
O uçma değil bak.
Uçamaz.
Uçma olsa çok az olur. Ama atış yapan bir insanda bayağı bir yoğun olur. Sende de bayağı bir yoğun çıkıyor.
Veli bunu bize nerede?
Mesela şeyde de çıkmıştı, kızında da var ama onda e, çok bölgesel, küçük yani.
Hı hı. Peki Veli bunu nasıl açıklayacaksın?
Şey burada
Sol elle sarılıyor. Swap yani barut izi sol elle sarılıyor ya.
Evet.
Barut izi bu sağda nasıl çıkıyor?
Abla orayı bilemem ben.
uçuşan.
Ben bir şey diyemem.
Uçuşan.
Uçuşarak öyle olmaz.
Ben bir şey diyemem buna.
Ta etek boyuna kadar ama
Yok uçuşan.
Ha, bir şey diyemem.
bütün uçuşsa omuzunda kalır hadi.
Ben ben bu bir şey diyemem.
Uçuşan. Çünkü gökyüzünde uçuşuyordun gibi gördüm. Şöyle tam dengeyi de kaybettim orada.
Siz buna bir çalışın, pazartesi bir yanıt verin.
Zaten. Zaten.
<laughs> Buna bir çalışın, pazartesi yanıt verin. Allah'ını seversen, gözünü seveyim. Sen ateş etmeyi bilen bir adamsın. İsmail sen yanıt verir misin? Sen doğruları söylüyorsun bugün.
Buyur.
İsmail, şimdi sol elle sarılıyor ya kardeşin.
Evet.
Sizin eniştenize.
Evet.
Hadi sol el kan olmadı. Swap sağda, sağda nasıl çıkar? Buradan aşağı kadar.
Ya onu bilemem ben orada bak o, o sol elinden diyor, orada da sağ bu yanda çıkıyor sağ tarafta.
Ancak ateş ederse. Ancak ancak
Onun nerede?
E zaten sol elim sevap silah tutmuş olsam sol elimle şey derim Didem Hanım.
ateş.
Sonra o öldürdüm.
Sen solak değilsin, sen sağ yapıyorsun.
Sen solak değilsin Rukiye.
Sol atıyor, sol.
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 Taşı sol atar.
Hayır,
Bak.
Hayır.
hayır, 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 hayır.
Taş değil, taş. Her iki elinde çok rahat kullanıyor.
Burada imzayı sağ elle attı.
Hayır. Ya ben şimdi şu, bu
Yok ayakkabı attı ya. Durana, Durasan ayakkabı attığı zaman
Kayayı solla
bu her zaman bu
hem sağ, sağ
salar.
her zaman için
eliyle attı.
Daha yemeğe daha sollulayır bu.
koruyucudur beni. Bu da uğurludur. Uğur elimi böyle atarım.
Didem Hanım şurada bir
Bir dakika, ne diyorsun, ne diyorsun Rukiye, ne diyorsun ya?
Bu her zaman için uğur elimdir, uğur gelsin diye imzayı atmış olabilirim ama sürekli savunma için bununla
Şimdi
Uğur
kullanırım.
izninizle Mersin'de,
gelsin diye tabanca da tutarsın o zaman.
Yok.
Mersin'de senin dördüncü kocan hazır. Bir Mehmet Bey'i bir görelim.
Ya hazır olsun, buyursun.
Mehmet Bey'i, Mehmet Kurt'u bir görelim.
Gerçekler o da anlatsın.
Ama önemli bir telefon daha var. Bir dakika Mercan. Mehmet Kurt'u bir görebilir miyiz? Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Siz e, Rukiye ile bir, bir dönem birliktelik yaşamışsınız.
gülüyor ya.
Tanıyor musunuz Mehmet Bey'i?
Yok tanımıyorum, gülüyor ya ona şey.
Tanımadığından mı? Mara'yla Çatak'ın arası nice gidermiş. Kocanın tanıdığı da var. Mehmet Kurt'un tanıdığı da var. Mara, Mara şeyde, Çatak'ta. Ne tanımıyorsunuz? Ne tanımıyorsunuz?
Herkesi tanımak zorunda değilim ki ben senin gibi.
Çatak'la Mara'nın arası yarım saat, bir saat. Niye tanımıyorsun?
Rukiye kaynatma dur ya.
Tamam.
Amca televizyona bakıyor mu? Beni tanıyor mu sen?
Öne bak, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Bir dakika geleceğim ona. Tanıyıp tanımamasını iddialarına geleceğim. <laughs> Mehmet Bey gayet dinç biri. Allah uzun, sağlık uzun ömürler versin.
Var. Sizin karınızla da konuştuk. Biraz bekleyin. Ee, telefon hattında önemli bir tanık var ama Mercan onun öncesinde bir şey söylüyordu. Ne söylüyorsun Mercan?
Şey şurada hani ilk programa başladığımız dönemlerde olay nasıl oldu falan diye anlattırdınız ya Rukiye'ye.
Ha. Evet.
Şöyle yapmış diyor, şöyle diyor, şöyle şöyle, şöyle tutmuş, şöyle.
Doğru.
Yani öyle bir nişan alıyor ki yani sanki o an orada o silahı tekrar atıyormuşçasına.
Normal.
Ve sağla yapıyordu yani.
Evet, tetiği şöyle yapıyor, şöyle sağla.
Ya.
O sırada belki biri Rukiye'nin yanındaydı. Yılmaz Kılınç'ı çok fena dövdünüz. Yılmaz Kılınç'ı çok fena dövdükten sonra artık bütün delillerin ortadan kalkmasını istemediniz. Daha doğrusu yani dövüldüğü ortaya çıksın istemediniz ve onu ve onu ve onu ve onu ve onu orada infaz ettiniz.
Ya bak Didem Hanım. Şuraya bir adım atabilir miyim ben?
İnfaz eden kişi de Rukiye Kılınç.
Evet doğrudur. Haklı konuşuyorsan.
Belki de döverken de bastonları kullandılar.
Tamam. <laughs> Telefon hattında biri var.
Bas, bastonlar nereye gitti?
Birinin Rukiye'ye biri yardım etti.
Acaba as, asalar nereye gitti acaba?
Acaba o kimdi?
Asalar da yok ortada.
Rukiye'ye biri yardım etti. Acaba o kimdi? Telefon hattındaki kişi hazır mı acaba? Alo beyefendi, hatta mısınız?
Alo.
Merhabalar.
Merhaba. Didem Hanım siz misiniz?
Evet benim, merhabalar, canlı yayındayız. Didem Yılmaz ben. Hoş geldiniz. Teşekkürler aradığınız için.
Hoş bulduk. Vallahi Ankara'nın soğuğunu yedirdiniz bana Didem Hanım.
Ay çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Ankara'nın soğuğu da fenadır ama çok özür dilerim.
Evet.
Lütfen hakkınızı helal edin.
Evet.
Şimdi bakın, sağ olun, çok teşekkürler.
Yok, helal olsun, ne demek. Şimdi Didem Hanımcığım, e, benim sizden bir ricam var.
Ha, ne biliyorsunuz? Buyurun. Buyurun.
E, ben ismimi açıklamak istemiyorum ama e, yayın işi yapıp şeylerseniz ben ismimi de açıklarım. İsmail de beni tanıyor. İsmail merhaba, nasılsın?
Ha, evet, merhaba.
Merhaba.
Karşıya bak, kamera karşıya bak.
E,
Karşıya değil.
Ha.
e, beni hatırladın mı bilmiyorum. E, benim e, bana otostop olarak binmiştin. Hatırladın mı beni? Traktörüm arıza yaptı demiştin.
Muhtar mıydı?
Siz, siz, siz.
Evet, Muta otuz kilometre kala falan yani.
Otuz kilometre.
Hı.
Kim bu adam ama onu tanıyamadım ben.
Ya niye
Peki benim benim
Cinayet,
bildiğin insan.
yayından yayından
şuna bir dakika beyefendi,
Adam kendini tanıtmak istemiyor.
ismimi şey yapın, buyurun.
beyefendi, beyefendi bir dakika, ben size yardımcı olayım. Cinayetin olduğu ertesi gün siz İsmail'i bir yerden aldığınızı söylüyorsunuz, doğru mu?
Evet, doğrudur. yedi veya sekiz arası.
Sabah.
Sabah yedi sekiz arası mı?
Evet. Evet efendim, evet. Üstü başı e, peştemür bir halde. E, yani toz toprak e, bir halde benim arabama bindi. Elinde bir çuval. E, çuvalın içinde zannedersem giysi gibi bir şeyler vardı. Bagajım, bagajıma koyduk. Hatta ilerledik. E, elli altmış kilometre gittikten sonra ikişer bardak çay içtik, tekrar devam ettik. Ben onu e,
Diyorsunuz ki üstü başı pe bir bana tarif.
Nereye gittin? Dur amca. Nereye gittin? Söyler misin? Nereye götürdün İsmail Baca?
Nereye götürdün? Nereye bıraktın? Yani
şu, şu
Nereye götürdün?
onu...
arkadaşı, arkadaşı lütfen e, benden şey
Söyler misin? Gerçeğe konuş.
Tamam, müdahale etmeyin beyefendi.
yapar mısınız? Bakın bir saniye ben anlatayım.
Gerçeğe konuş. Gerçeğe konuş. Nereye götürdün?
Rukiye, Rukiye Bey,
Götürdüğün adres nere?
Dur dur, her şey meydana çıkacak.
Rukiye
Dur.
Dur.
beyefendi jandarmaya da gitti konuştu.
Lütfen. Evet, savcı, savcıya da gittim.
Ee, tam ne?
Sorun yok. Ben savcıya da gideceğim.
Önce adım adım gidelim.
Evet.
Nereye nereye bıraktığını soracağım.
Dur konuşsun işte, ben biliyorum o nereden tutulduğunu.
Tam soracağım.
Çok
Nereye nereye
Ben
net attırdım ben.
bıraktılar?
Gerçekleri konuşur musun? Nereye götürdün? Hangi adrese götürdün?
Rukiye, Rukiye müsaade edersen gerçekleri söyleyecek.
Tamam, müsaade edeceğim.
Nereye bıraktı peki?
Adres olarak hangi adrese?
Didem, Didem Hanım.
Nereye Bıraktınız? Nereye bıraktınız?
İsmini niye vermiyor?
Dur bir dinle.
Dinle bir dakika.
Gerçi
Ben ismimi vereceğim, vereceğim. Siz yayından çıkarsanız ismimi, soyadımı, her şeyimi vereceğim.
ver.
Ee,
Ver ver.
Tamam.
İl, İl, Jandar, İl Jandarma'da da zaten benim bütün kayıtlarım var.
Tamam beyefendi bir, bir şey söyle.
Cumhuriyet Savcılığında da var.
Bir şey rica edeceğim sizden.
Buyurun.
Sataşmayın da sorularımıza yanıt vermenizi rica ediyorum. Siz Rukiye'nin de gazına gelmeyin.
Tabii.
Sadece benim soru, sorularımıza verin.
Urka biraz gaz.
Rukiye gaz veriyor, böyle çok ateşli konuşuyor.
Evet, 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 buyurun.
Şimdi şöyle siz e, gördüğünüzde e, üstü başı perişan haldeymiş.
Evet.
Sol kulak tarafında kırmızılık varmış.
Evet, parmak parmak izi şeyinde bir kırmızılık vardı hanımefendi. Parmak izi. Yani parmağı böyle uzun bir şekilde kulağının oradan şey yaparsınız ya, parmak gibi bir iz vardı, kıpkırmızıydı.
Oradan kameradan görüyor demek ki adam.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika bir saniye sorma
Kirli sakallı, bakın kirli
Bir, bir müsaade et.
sorma bir dakika öğreneceğiz önce.
sakallı, bakın.
Sakin ol.
Beyefendi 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 yanında bir de bir çuval varmış galiba yanında bir de.
Didem Hanım, Didem Hanım lütfen. Evet, naylon, naylon beyaz çuval vardı. Yüzde sekseni veya yüzde yetmişi dolu bez parçaları falan vardı. Ben arabamın bagajına koydum.
Ne vardı içinde çuvalın?
Çuval tozlu olduğu için.
Bez parçaları dedi.
Bez parçaları vardı çuvalın içinde.
Evet. Çuval, çuval e, tozlu olduğu için ben arabamın bagajına koydum. İsmail bunu çok iyi biliyor. İsmail neden anlatmıyorsun İsmail?
Ne, ne bilmedim adam, ne, ne al bir şey anlatacağım ben de.
Nereye götürdü?
İsmail üstünü başını
Tanımıyorum. Nereye götürdün,
Götürdü.
çırptırmadık mı? Beraber oturup çay içmedik mi?
nereye bıraktın? Beni nereye bıraktın, na, nereye kadar el ettin? Anlatsana.
Mutlu yol üzeri götürdüğü yeri
Karaman'a
Mutlu yolu üzerinden ben
bıraktı.
Dinle
yaklaşırken yol ağzın
oradan.
dinle.
Dur, nereden aldın?
Buyurun. Buyurun.
Dur dinle işte.
yol, Karaman'a yaklaşırken yol ağzında ben seni benzinlikte bırakmadım mı? Bir tane şahısla defalarca telefonda konuşmadın mı? Sana kontür gelmedi mi telefonda konuşurken? Kontür geldikten sonra sen birini arayıp seni o benzinlikten almadın mı? Bana teklif bana teklif etmedin mi?
Hayır.
Bende bal var, keçi var, keçi sütü vereyim sana, bal vereyim. Beni bir yer demiştin, şimdi hatırlamıyorum, oraya kadar bırak diye. Biz davarımız var diye.
Bir dakika
Söylememiş miydi?
Ya.
Doğanay, Doğanay, Doğanay hemen, e,
Keçi davar gidiyordun.
Ya şu saçma sapan.
hemen, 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 hemen İsmail'e.
Saçmalığın sonu iyi gelmez, bunu böyle bilesin beyefendi.
Bak bu yardımcı olanlar da yanar.
Bir dakika Rukiye, hayır bir saniye.
Bak Allah için söylen bir şey söylüyorsun.
Be, bir dakika, bir dakika lütfen, bir dakika sakin olur musunuz? Doğanay lütfen, o gün saat belli bir saatte telefon açılıyor. E, saat kaçta tele, e, saat kaçta görüşmelere başlamış?
Kime hangi savcıya
Didem Hanım, Didem
Kiminle
ifade vermiş?
Hanım,
görüşmüş bir söylesin bize. H T S kayıtlarını istedim ben haber müdürümden. Siz saat kaçta kimle ne görüştüğünü hatırlıyor musunuz? Konuştu. Ha.
Didem, Didem Hanım beni dinler misiniz? Siz şimdi hani orada diyorsunuz telefonu falan yoktu falan diye de ben e, birkaç kere yayınlarını izledim.
Buyurun.
Telefon vardı efendim. Bak ile de konuştu yanında, e, onun telefonunun kapalı olup olmadığı değil.
Ama kapalıydı.
Telefonu vardı. Ha kendisinin değil. İşte başka telefonda onu bilmem. Ama telefon vardı ve ülke ülke yirmi de defaya yakın telefonla görüştü bu vatandaş.
Var var. Doğru doğru. Sabah saatleri miydi?
Ve buna kontür gönderdiler.
Sabah saatleri.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Orhan Bey bir şey soruyor.
Evet.
Buyurun.
Sabah saatleri miydi beyefendi?
Evet Orhan Bey bakın ben size çok ulaşmaya çalıştım.
Saat yedi, yedi buçuk, sekiz o civarlar değil mi?
İyi mi?
Evet doğrudur efendim. Doğrudur.
Mercan iyi misin Mercan?
Ve biz bu vatandaşla oturduk, ikişer bardak çay içtik.
Su verin, su verin.
Doğruyu söylemiyor.
Su verin.
Peki,
Bana dedi ki ben dedi bir yerlerde davar e, yayıyorum. Gel oraya dedi sana bal da vereyim beni bırakırsan dedi.
peki birinde bayağı uzun mu görüştü?
Bak bak bak.
Bal da vereyim de. Bal da.
Efendim?
Birisinde bayağı uzun mu görüştü?
Ya fazla fazla şey yapamıyorum.
sıfır altı kırk dokuzda başlıyor.
Saçmalıyorsun şu an, saçmalıyorsun.
Düşündükçe çıkıyor zaten. Düşündükçe çıkıyor.
Bak hele.
Bakın benim tırnağım sağ tırnağım direksiyondayken.
Seslenme seslenme.
Beyefendi bir şey söyleyebiliyor muyum?
Orhan Bey beni dinliyor musunuz?
Dur.
Bir dakika.
Dinliyorum.
Lütfen,
Doğru o bir
Beyefendi bir şey söyleyebilir miyim?
lütfen.
yerden
Bir saniye. Bu olayı saçmalama, ben olayımın gerçek adına çıkmasını istiyorum.
Lütfen bir bakın. Oo.
Bu olayı dağıtmaya çalışma.
dağıtmaya çalışıyor.
Hangi savcı?
Şimdi
Hatta bir, bir detay daha biliyorsunuz. O detayı ben paylaşmanızı rica ediyorum sizden.
ha şimdi e, şimdi bakın e,
Paylaşın lütfen.
Ya bizi
kardeşinin e,
Dur bir dinle, duy.
oyalamanın peşinde bu delillerin.
Ha.
Didem Hanım, Allah rızası için oyalamanın peşinde.
Ya belki görmediğin katil, dışarı çıktım beş adım attım diyorsun diyor ya Veli.
Hayır.
Görmediğin katil belki İsmail.
Hayır, hayır, hayır.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Belki kocanın
İsmail'in
Didem Hanım.
katil.
şahidi var ama Hüsnü Kır.
Dur dur dur. Beyefendi e, bir detay.
İsmail'in şahidi var, şahidi var mı götürdüğüne dair?
Bir saniye ya. Beyefendi hatırladığınız detayı paylaşır mısınız?
Didem Hanım. Didem Hanım.
Tamam.
Evet.
Bakın e, benim hakkımda istenilen her şeyi yapabilirler. Allah bir şahit olduğu gibi İsmail'in olduğuna da ben şahitim.
Tamam.
Ama gördüğünüz kişinin altı parmağı
Bak.
Murat kaçma.
varmış.
Değil, ben size anlatamadım galiba. Bakın tekrar ediyorum.
Evet.
Benim direksiyona bindiğim zaman benim parmağımı gördü. Benim parmağım e, hasarlı bir tanesi.
Ha.
Dedi ki benim abimin de dedi baş parmağı dedi ikiye yarık dedi. Ben bunu on gün önce zaten söylemeyecektim ama
Hmm.
Aa, abinin baş parmağı ne olmuş?
şimdi söylüyorum.
Aa.
Bakın Didem Hanım bir saniye, Didem Hanım
Velinin öyle.
Benim
dinliyor musunuz?
Bir dakika beyefendi dinleyeceğim ben. Bir dakika.
altı bardak da diyor.
Beni etmeyin.
Evet söyleyin söyleyin.
E abimin bana
Bir dakika Rukiye.
Ben on gün önce
Ha.
Dur, dur.
veri bacağı görmeden on gün önce sizin kayıtlarınızda var.
Ha.
Tamam mı? Ben bunu söylemiştim zaten.
Bana söyler misiniz nasıl parmağı? Bana onu söyler misiniz lütfen?
yarık.
Kendisi söyledi bana ya.
Ne söylediğini bir daha, çünkü Rukiye araya girdiği için bir daha kayıt.
Parmağın, tırnağın dedi acı, acıyor mu dedi.
Ha.
Dedim yok bunda acıma falan yok dedim. Ya dedi benim de dedi biraderim dedi baş parmağı yarık dedi. İki tane dedi.
Göreyim par baş parmağını.
İşte.
Aa. Nereden bilecek beyefendi? Kameraya.
Bir hafta on gün önce söyledim diyorum. Siz inanmıyor musunuz? Kayıtlarınızı inceleyin ya.
Bak bak.
Bak bak.
Bak.
E Murat diyemez mi bunu parmağını?
Jandarmayı arayın da
Bak.
Bir beyefendi, ben beyefendi biliyorum.
jandarmaya sorun. Bir hafta on gün önce.
Beyefendi bir saniye bir saniye bir sakin olur musunuz?
Abisi miymiş kardeşim mi?
Beyefendi bizi bir hafta önce, bir dakika Rukiye,
Murat ispatladı bunu, ben biliyorum.
Dur, dur, dur.
Rukiye, beyefendi bizi bir hafta önce aradı.
Dur, dur.
Şunu anladım aslında.
Beyefendi bizi bir hafta önce aradı.
Tamam.
Bir hafta önce daha Veli buraya gelmemişti.
Murat'ı keyfi salıyorsunuz, korku gizli tanık tutuyor.
Biz Veli'nin parmağının böyle olduğunu bilmiyorduk.
Gizli tanık tutuyor.
Evet.
Bak Veli'nin, bak kızıma da söz verdim bağırmayacağım diye.
Bilmiyorduk.
Ya özür dilerim ya canım kızım benim yani. Anne diyor çok bağırıyorsun diyor ama laf geçiremiyorum sana, kurban olayım yani.